insanımız e, cezaevlerinde, sürgünde, şurada burada. Biz ne yapacağız?
Çok teşekkürler. Son bir soru alalım, ondan sonra panele dönelim.
Ben belki ilk soruyla bağlantılı bir şey.
Tanıtır mısınız kendinizi?
E, Muhsin Öztürk, Aksiyon Dergisi. E, bu başkanlık ta- sistemi tartışması belki anayasanın hazırlanmasına engel değil ama sanki bir kaçış alanı gibi oluyor. Yani başkanlığı tartıştığımız zaman bir sistemi tartışmış oluyoruz. E, Levent Hoca'nın başta dile getirdiği ilkeler çerçevesinde bir tartışma olmasını şahsen ben beklerdim. Yani elbette başkanlık sistemini tartışacağız ama o ilkeler de mesela tartışılmalı. Ee, e, AK Parti ve muhalefet nasıl bakıyor o ilkeler? Çünkü esas herhalde temel mesele o diye düşünüyorum.
Hangi ilkeler?
Hangi ülke?
Hangi ilkeler?
İlkeler, temel ilkeler. Yani Levent Hoca'nın başta bahsettiği hani parlamenter sistem de olsa, başkanlık sistemi de olsa, yani nedir bu anayasadan e, olmazsa olmaz, işte vesaire ana dil, yerellik vesaire gibi temel hak ve özgürlüklerin korunması, birey öncelikli bir yargı, devlet tanımının yapılması gibi.
Ha, özgürlük. Tamam. Tabii.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Evet, panele dönelim. Ee, Levent, senle başlayalım. Ve böyle bir sırayla, buradan sırayla gidelim. Eğer beşer dakika içinde tutabilirsek bir tur daha yapma şansımız olur.
Bana doğrudan zaten bir soru pek yok. Galiba Sayın Çepni'ye bir e, değinmem ve bir iki şey söylemem lazım.
Evet, evet, doğrudan şey var rapora.
E, birincisi, yok dediğiniz şey var aslında. Yani siz çift meclis diyorsunuz, biz e, iki kamaralı yasama organı diye ifade etmişiz e, raporumuzda ve parlamenter, evet par- parlamenter sistem, evet doğru, rapor okumadıysanız özür dilerim o zaman, ben de raporu okumadığınızı e, sunuşumda ben o noktaya değinmedim. E, tabii raporda onu biz e, dikkate aldık ve e, iki meclislilik veya sizin deyiminizle e, çift meclisli bir yasama organının e, bu sistemler açısından nerede durduğunu e, değerlendirmeye çalıştık. E, parlamenter sistem veya başkanlık sistemi e, fark etmez. Her iki sistemde de yasama organı tek meclisli veya iki meclisli olabiliyor. Ama eğer e, federasyonsa iki meclislilik zaten bir veri gibi karşımıza çıkıyor. Ama öbür taraftan e, bölgeli devlet e, söz konusuysa, bölgeli devletten de kastımız e, bölgesel idarelerde yasama organlarının olması ve yasama yetkisinin esas itibariyle bölge meclislerinde e, toplanması, merkezdeki parlamentonun yasama yetkisinin ise Bunlara göre biraz daha sınırlı olması şeklinde ben öyle anlıyorum. Burada da iki meclislilik bir şey esas. B D P'nin önerisinde hatırlamadım ama iki meclislilik yok galiba. Bölge meclisi var ama merkezi parlamentoda iki meclislilik zannederim yok. Onu belki hani sizin önerinizin bir eksik tarafı gibi söyleyebiliriz. Bu Amerikan Anayasası'nda demokrasi lafının geçmemesiyle ilgili de bir şey söyleyeyim. on sekizinci yüzyılda dünyada demokrasi iyi bir şey olarak görülmüyor. Yani Aristoteles ve Platon'un demokrasi aleyhine yazdıklarından biz hemen hemen İkinci Dünya Savaşı'nın ertesine kadar, bin dokuz yüz kırk beşe kadar hem siyaset bilimi literatüründe hem kamu hukuku literatüründe hem de e, pratikte demokrasinin iyi bir rejim olarak anıldığına pek rastlamıyoruz. Hak mücadelesi yapan işçi sınıfı gibi, kadınlar gibi, işte ezilen halklar gibi onlar tabii bu hak mücadelelerini demokratik talepler olarak gündeme getiriyorlar. Ama bugün geldiğimiz noktada hak ve özgürlükleri güvence altına almanın en iyi yolunun demokratik sistem olduğunu biliyoruz. Yani yasa yapma sürecine toplum demokratik bir biçimde kendi iradesini katmazsa hak ve özgürlüklerin de güvence altına alınamayacağını düşündüğümüz için bugünün temel değeri demokrasi. O yüzden demokrasinin varyasyonları olarak başkanlık sistemini ve parlamenter sistemi göz önüne alıyoruz. Bu arada bir iki noktaya daha temas edip hemen bitireyim. Birincisi, başkanlık sistemi e, Sayın İyimaya'nın dediği gibi aslında saygıdeğer demokratik bir sistemdir ve bunu hani layıkı veçile diyeyim tartışıp kurumsallaştırmaya karar verirsek, onun da tabii ön şartlarını işte raporumuzun başında koyduğumuz şartlardır. O zaman olur. Ama Adalet ve Kalkınma Partisi'nin önerisindeki, Sayın İyimaya da onu söyledi aslında. Yani başkana yasama yetkisi vermek, yürütme organına yasama yetkisi vermek, sonra da bu yetkinin nasıl kullanıldığını asıl yasama meclisine denetlettirmek filan gibi bir öneri ki bu başkanlık sistemi değil. Yani bu başka bir sistem, bu başka bir şey. Yani e, onun adı başka ama başkanlık sistemi değil. Başkanlık sistemi tabii ki var ve şu anda dünya üzerinde demokratik hak ve özgürlükler sistemine uygun bir devlet toplum ilişkisini kurmuş olmak bakımından işte Freedom House gibi veya U N D P gibi kurumlardan hani tam geçer not alan seksen yedi ülke var. yüz doksan altı ülkenin içinde demokratik ve özgürlüklere bağlı olmak bakımından tam not alan seksen yedi ülkenin içinde bunların otuz altısı filan başkanlık sistemiyle yönetiliyor. Dolayısıyla hani başkanlık sistemi bin dokuz yüz yetmişlerde, altmışlarda, ellilerde, otuzlarda olduğu gibi, işte Latin Amerika'nın acı tecrübelerinde olduğu gibi hani doğrudan diktatörlüğe gitmez ama baştan diktatörlük gibi kurarsanız başkanlık sistemini, o zaman zaten sistem kendiliğinden bozuk olacak. Ee, bilinçaltı gibi bir referansta bulunmak istemiyorum Sayın İmaye'ye. Nasıl olsa benden sonra konuşacağı için istediği gibi sert cevaplar da verebilir bana ama Atatürk İnönü dönemleri tek parti diktatörlükleridir. Tek parti diktatörlüklerinde başkanlık sistemine dönük bir eğilim var zaten tarihsel olarak da dediğiniz zaman ister istemez diktatörlükle başkanlık sistemi arasında bir paralellik kurmuş oluyorsunuz düşünce düzeyinde. Hiç oraya bir referans bence vermeyin. Yani Atatürk İnönü dönemleri diktatörlük dönemleridir. Adam Cumhurbaşkanı olunca paradaki resmini dahi değiştirdi. Dolayısıyla hani o dönem başkanlık sistemi tartışmamız için referans olmamalı. Bitirdim.
Çok sağ olun. Evet, ben.
Bana da yani üç soru var ama son sanırım soru herkeseydi. Temel ilkelerde yaklaşım gibi algıladım.
Biraz girdiniz.
Ha ben girdim, belki kısa kısa cevaplamaya çalışayım. Bu ilk soru, demokratik zemin oluştuğu tezine katılıyor musunuz? Yani bu <laughs> esas itibariyle katılmıyorum. Çünkü ben anayasanın sadece uzlaşma komisyonu masasında, kapalı kapılar ardında partilerin temsilcilerinin görüşlerini söylediği, orada kırmızı ve yeşil yazım üzerine bir çalışma olarak görmüyorum çünkü. Ben anayasanın toplumun gerçekten e, katılımının mümkün kılındığı, şeffaf olduğu ve o demokratik zeminin gereklerinin her yerde oluşması gerektiği anlamında anlıyorum. Tabii ki masa demokratik, yani Sayın İma'ya o yönüyle katılıyorum. Yani masada her şey konuşuluyor, doğru. Ee, bir tartışma ortamı var ve ben şu yönüyle ek yapayım. Yani Türkiye yakın tarihine gerçekten Anayasa Uzlaşma Komisyonu masasında yapılan tartışmalar, görüşler, değerlendirmeler e, çok önemli bir katkı sunacak. Yani ileride dönüp baktığımızda o gün ne tartışılıyordu? Bu katkıyı olumlu değerlendirenler, olumsuz değerlendirenler, geniş, yani her türlü tartışma yapılabilir ama ben çok önemli bir tartışma yürütüldüğü kanaatindeyim. Ama dışarıya baktığımızda toplum sözleşmesi yapılan e, zemini açısından asla ve asla e, anayasa yapımı açısından özgür, demokratik bir tartışma ortamı yoktur. E, Mayıs ayında başladı yazım çalışması. Ondan öncesinde biz yol temizliği önerilerini sunduk.
Anayasa yapımında en hayati meselenin anayasa konu içinde ne yer almalıdır şeklindeki soruya halkın özgürce tartışıp cevap vermesi gerektiğini, bunun için düşünce ve ifade özgürlüğü, örgütlenme özgürlüğü önündeki engellerin yasal değişiklikler suretiyle kaldırılması gerektiğini söyledik. Bu taleplerimiz bugüne kadar da halen yerine getirilmiş değil. Hatta Kürt siyasal partilerinin ve değişik kurumların ortaklaşa dört madde üzerinde bir imza kampanyası başladı. Basına da yoğunca yansıdı. Ee, örgütlenme özgürlüğü, düşünce ve ifade özgürlüğü, Kürt ve Kürdistan adında e, çalışma yapılabilmesi, ana dilde eğitim ve vatandaşlık konusunda dört maddeli bir imza kampanyası başlatıldı. Bütün kampanya valilikler tarafından yasaklandı. Resmi olarak yasaklandı. Yani dendi ki Kürtlere, Kürt halkına siz anayasada ne istediğinizi tartışamazsınız. İmza kampanyası da yapamazsınız. Ama anayasa yapım çalışması devam eder. Yani anayasa yazılır. Hani bu kadar demokratik bir zemin var yani. Diğer taraftan herkesin bildiği bir şey, bir cümleyle geçeyim. Şu anda binlerce siyasetçi içeride. Demokratik siyaset yürüten arkadaşlarımız içeride, cezaevlerinde, milletvekillerimiz cezaevlerinde başta. Ee, yani bu yönüyle, bu perspektifle demokratik zemin, özgürlükçü bir tartışma ortamı olduğunu e, söylemeyi çok isterdim. Ama maalesef tablo bu. Yani tutuklamalar, yasaklamalar, e, cezalandırmalar, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin her gün verdiği ihlal kararlarıyla birlikte e, bir anayasa yapımı devam ediyor. Diğeri, e, sizdiniz herhalde sordunuz, Demokratik Sol Parti'de. Sorunuzu anladım da ben de aynı tonda mı cevap vereyim emin değilim. Kuzey Irak'la ilgili demokratik özerklik istemimizi niye sordunuz anlamadım ama olumsuz yani niyetinizi okuyarak söyleyeyim. Büyük Kürdistan falan kastettiyseniz şöyle söyleyeyim. Yo, ben cevap veririm. Müsaade ederseniz cevabımı vereyim. Bizim e, Güney Kürdistan'la ilgili bir tasarrufumuz buradan söz konusu olamaz. Orada Irak Federal Kürdistan bölgesi var, bir yönetimi var. Seçimle iş başına gelmiş. Ama şunu kastediyorsanız doğru, Kürdistan Birinci Dünya Savaşı'nda bölündü. Dört parçaya, başka ülkelerin egemenlikleri altına verildi. Biz de Türkiye'de yaşayan Kürtleriz. Ee, Rojava var, İran var, işte Erivan var. Yani bu tarihe girmeyelim isterseniz. Yani bizim buradan Irak'ta ya da Güney Kürdistan'da ya Rojava'da şu olsun, yani bu kararı anayasal olarak önermemiz teknik olarak zaten mümkün değil. Ama siyaseten soruyorsanız Ee, yani Kürdistan e, toprakları Kürt halkının iradesi dışında bölündü. E, şu anda biz Suriye içinde, mesela Rojava içinde demokratik bir Suriye, özerk Kürdistan diyoruz. Türkiye için de aynı şeyi söylüyoruz. Demokratik bir Türkiye, özerk bir Kürdistan. Ama bir Kürdistan demiyoruz. İşte buradaki fark ne? Demokratik Türkiye ile birlikte özerk yönetimler öneriyoruz. Sadece Kürtlere bölge yönetimi ya da özerklik önermiyoruz. Önerimize gelince size önerimizi taslağımızdan söyleyeyim. Biz aslında konuşmamda söyledim, belki dikkatten kaçmıştır. Bölge sayısı önermiyoruz. Başlangıçta tartışmalarda bu vardı. Sonra karar verdik. Yani bu sınırları cetvelle ya da başka ölçülerle bölmenin anlamı yok. Ee, tam olarak önerimiz bölgesel özel kamu yönetimlerinin sınırları, tarihi, kültürel, sosyolojik, coğrafi ve ekonomik özellikler dikkate alınarak kanunla düzenlenir. Yani İstanbul tek başına bir özerk bölge olabilir bizim önerimize göre. Ee, yine Ege bir bölgede olabilir, iki bölgede olabilir. Yani bunu yasama organı e, bu söylediğimiz kıstasları esas alarak e, buna göre bir e, ayrım, bir e, sınır çizebilir. Bizim temel perspektifimiz bu ve bunu sadece Kürt e, coğrafyası, Kürdistan sınırları için değil, Türkiye'nin hepsi için daha demokratik, daha çağdaş ve e, Avrupa yerel yönetimler özerklik şartına daha uygun ve özellikle raporda çok ayrıntılı söylenmiş. Yani yönetim sistemi ve demokrasi çıtasının yükseltilmesi açısından da çok çok önemli bulduğumuzu e, Türkiye açısından ifade etmek istiyorum. E, başka bir soru vardı. Kürt meselesine bakış değişmedi, bir arkadaşımız sordu. E, biz ne yapacağız? Biz yapıyoruz, mücadele ediyoruz, direniyoruz. <laughs> Buna devam edeceğiz yani. Hani bizim kimsenin bize lütfettikleriyle yetinme gibi bir e, durumumuz söz konusu değil. Kürt halkı, Kürt siyaseti e, hep e, hak ve özgürlükleri açısından e, bir mücadele yürüttü. Bugün de bitmedi bu. E, anayasa yapımı için, yasal değişiklikler için, e, eşit yurttaşlık için, özgürlük için tabii ki susmayacağız. Çünkü bize bakış e, değişmediden ziyade yani bu e, çağın, hak ve özgürlüklerin, e, dünyanın yakaladığı çıtanın genel olarak e, bu açıdan çok altında olsak bile bunu hep birlikte başarmak zorundayız. Başka bir seçenek yok. Yani artık bugünün Türkiye'sinde iki bin on üç yılında e, Roboski faillerini koruyacak kimse olamaz yani. O yargılansınlar ve ceza alsınlar.